Sürücü belgenizi bir görebilir miyim lütfen?
Çorum İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada iki bin yirmi faaliyetleri hakkında bilgi verildi. Açıklamaya göre Çorum'da terör olayları kapsamında iki bin yirmi yılında terör örgütlerine yönelik olarak yürütülen planlı faaliyetlerde toplam yirmi altı şahıs yakalandı. Halk sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve ölümlere sebep olan kaçak alkol üretimiyle mücadele kapsamında altmış bir bin litre kaçak içki ele geçirildi. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında ise altı yüz on kök yasa dışı kenevir, sekiz bin sekiz yüz elli iki gram kubar esrar yakalandı. Silah kaçakçılığı ve asayiş olaylarında iki adet Kalaşnikov piyade tüfeği, altmış beş adet tabanca, yüz kırk yedi adet av tüfeği, otuz sekiz adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Kaçakçılık olayları ile ilgili iki yüz sekiz kişi hakkında işlem yapıldı. iki bin yirmi yılı içerisinde Çorum İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde meydana gelen iki yüz seksen yedi kazada yedi kişi hayatını kaybetti, beş yüz elli dokuz kişi yaralandı. Bir önceki yıla göre ölümlü kaza sayısında artış olmazken hayatını kaybedenlerde yüzde otuz, yaralanmalarda yüzde yirmi bir azalış görüldü.
Emniyet kemeri kontrolü yapıyoruz. Emniyet kemeri.